Evet, günaydın arkadaşlar. Yeni bir güne hoş geldiniz. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün çok güzel sürprizlerim var size. Size çok güzel sürprizlerim var. Devam ke. Biz otelden çıkıyoruz şimdi. Manzaramızı gösterelim. Burada pazar varmış bak aşağıda. Böyle. Bugün de hava çok çok güzel. otuz sekiz derece falan. Devam ke. Haydi. Arabada kahvaltı yerinde görüşürüz. Evet. Bas bakayım şeye. Hafçuka. Sen temizliği bak.
So schaut's sehr schön aus. Aa, camideki halı da buna benziyor.
Hmm. Yok, alakası yok. Gel.
Jumbo künefe.
Na.
O ya.
Buraya kesin gelmeliyiz.
Bir Sakaryalı olarak hemen tabii ki de bunu gördüm.
Buraya kesin gelmeliyiz. Evet arkadaşlar. Sabah otelden çıktıktan sonra bir çorbacıya gittik. Birer şey çorba içtik.
İçemedik.
İçemedik bilene.
Nazar ettik kendi kendimize.
O yüzden de hiç çekmedim o olayı.
<laughs>
Çorbadan sonra tantuni. Tantuniye bakın ya. Şu tantuniye bakın.
İstiyor musun?
Şu güzelliğe bakın.
Ben pideme bak benim.
Şu pideye bakın ya.
Çıtır çıtır.
Pideye bak. Çek. Şu pideye bakın. Devam ka böyle bir yerdeyiz. Evet arkadaşlar. Alışveriş merkezinden çıktık. Şimdi vap vapur turu yapacağız.
Fakirledik iyice.
Gene girdi.
Girdiğimiz yerden binlerce
Ne?
paralar, binlerce paralar.
Binlerce paralar.
Euro ve T L fark etmez. Harcamadan çıkamıyoruz.
Şimdi vapur turu yapacağız. Oradan da devam ke. Ke ke devam ke ke. Yemiş ke yapmış ke devam ke.
Senin adını devam ki can koyacağım.
Motorlara bak. Devam ki can koyacaksın.
Devam ki can.
Sen nasıl öyle bir şey yapabilirsin ya? Okay, let's go. Fiko. Fiko yazmışlar arabanın arkasına.
Hmm. Bileti çekeyim mi?
Ne kadar dar yapmışlar. Büyük ada, Heybeliada. Tamam. Burası.
Onu alamayız artık.
İyi görüşürüz. Şu anda işte. Ha, hadi görüşürüz.
Alacak mısın?
Çok değil. Yarı yarı yer miyiz? Yarı yarı yer miyiz?
Yeriz.
Var abla var. Buyurun.
Şurada.
Ee, yirmi yirmi sekiz.
Bizim bozuk olması lazım. Bir saniye.
Varsa üç lira ver, ben sana beş lira.
Aa, burada beş lira da var. Hatta ana baba günü gibi. Gelin buraya gelin. Evet. Aman diyeyim.
Bu ne böyle?
Evet, Büyük Adaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Vapurdan. Bakalım.
Evet arkadaşlar, Büyükada'ya yaklaştık. Heyecanla bekliyoruz. Devam ki. Geldik Büyükada'ya. Insta Flensing ha?
Yeah.
Lokmacı, lokmacı olsa gel oturalım. Ha, suyu almadım pardon. Arkadaşlar bir lokmacıya geldik. Büyükada'da. Diyeceksiniz oğlum ne yediniz ama Türkiye'de gelip de yemeden de gitmek olmaz yani. Hmm. Hmm. Her yer turist, her yer bisiklet. <clears throat> Artık faytonlar kalkmış, bu otobüsler geliyor buraya. Eskiden fayton vardı. Faytonlara eziyet ediyorlar diye bu otobüse geçmişler. Biz geçen biz binmiştik biliyor musun faytonlara? Kim kim bindik biliyor musun? Çok güzel kahve yapmışlar.
Arkadaşlar
Merhaba arkadaşlar.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Her neyse biz Büyükada'dan çıktık.
Bugün
Çerezciye gittik. Çerezimizi aldık. Otelimize geldik. Valizleri paketledik. Yarın dönüş var. Valizleri paketledik. Valizler burada. Valizleri paketledik. Şimdi sürpriz akşam yemeğine gidiyoruz. Sana sürpriz yapacaktım da biliyorsun artık.
aç kal.
Her neyse biz şu valizleri ki arabaya koyacağız çünkü yarın sabah erken çıkacağız. Yıkılıyor, yıkılıyor. Oradan geri alayım sizi, camdan dışarı çıkarttıydım.
Hadi çıkalım.
Hadi çıkalım. Geç kaldık. Bak yedi dedim, beş dakika geç kaldım.
Sen video çektiğin için gireceğim mi?
Haydi. Hayır. Devam ki. Hilton'da da beğenmedim. Burası da fıs.
Odayı iyi temizlememişler.
Odayı hiç zerre temizlemiyor. Öbür Hilton daha güzel temiz. Yani Viyana'ya döneyim, bir mail atacağım bunlara. Neyse aşağı inelim. Devam ki. Yine dalga geçiyor. Bunun bize dalga geçiyor.
Kim bastı asansöre?
Oh my god.
Ben sana dedim ki kaç kere ayakkabıyı şu abiye ver dedim.
Ne koydun lan bunun içine? Bak benimki daha ağır.
Daha mı ağır?
Daha ağır. Seninki daha hafif.
Neyse bakacağız, göreceğiz.
Bakacağız, göreceğiz. Devam ki.
Sen yürü. Real.
Pazar vardı değil mi? Buraya da girdik ama. Açık mı daha pazar?
Die Autos fahren durch.
Erik var mı?
Aha.
Selamünaleyküm. Erik var değil mi erik? Tamam ya. Kaç kilo alayım?
Kilo mu? Bilmiyorum ki, bir kilo. İki kilo. İki kilo al.
Bakma birbirinize bakmayın, sohbet bakalım.
Hadi Botan hadi. Botan, muşambayı tut. Botan. Lan tutsana.
Ama sen beni sevmiyorsun.
Direkt karşıdan giriş yapıyoruz.
Herkes mi böyle?
Ha?
Herkes mi böyle?
Kule nasıl? Ha? Çamlıca Kulesi'ne geldik. Bakalım. Size yukarıdan olayı göstereceğiz. Devam ki. Merhaba. Rezervasyonumuz var restoranda. Tamam, teşekkürler. Teşekkürler.
Dat is niemand van ons. Mama nou. Mama slim.
Şu an on altı falan olumsuz, otuz sekizim var demek.
Dat is gewoon in basic tas moeten eten.
Hayır كمان؟
اه اثنين وأربعين.
لا طلع اه اثنين.
Buyurun.
Buyurun.
Okey.
Şöyle bir. Hangi buyurun lütfen dedi. Geç sen öne.
يلا خلاص
Sıkıntı yok.
Ben şimdi hani kırk altı, yirmi dört deyince onlar
İkisini bir anda alınca elinize karışıklık oldu.
Tamam, böyle böyle.
Daha güzel manzaralı. Geç oraya. Ne? Vallahi hiç kusura bakmasın. Ecnebiye gel git. Nasıl? Date'in kralını yapıyorsun şu an. Ha?
Oh my god. Buraya çekmelisin.
Sen daha dur, güneş batsın da bir. Evet arkadaşlar. Mekanındayız. Masa o biçim. Masa o biçim. Manzara o biçim. Diyecek bir şey yok. Evet arkadaşlar. Burgerimiz geldi. Bu kule salatalığımız. Bu da taco. Yani bu kadar çok biz de beklemiyorduk. Böyle bir şey olamaz. Mübarek. Çok pis duruyor ya. Evet arkadaşlar. Yemek çok geldi. Kaldı. Şöyle bu da ben. Şöyle göstereyim. Şiştik. Elhamdülillah. Çok güzel bir ortam var. Hava tam çökünce her yer çıktı ortaya. Kamerada camlar şey gözüküyor ama pis. Zaten pis de biz kendimiz görünce tam tam görüyoruz. Yani görebiliyoruz. Burada pis gözüküyor camlar. Bir de yansı yapıyor. Ama çok güzel. Tavsiye ederim herkese gelmesini. Beklerim yani. Pişman olmazsınız. İstanbul'un en büyük yerindesin. En yüksek yerindesin.
Seyir katına çıkacağız. Merdivenden mi ineceğiz? Merdivenden mi iniyoruz? Tamam. Şimdi de seyir katına çıkıyoruz. Köprü göründüğü yer. Yukarısı restoran. Seyir. Seyir katı. üç yüz altmış dokuz metre yüksekliğindeymiş. Evet arkadaşlar, çıkış yapıyoruz. Şimdi dışarıdan da bir bakın. İnanmayacaksınız. İnanmayacaksınız ama yine aküsü bitiyor GoPro'nun.
Hadi canım.
Çabuk gir. Vallahi bitiyor. Wow. Şimdi yukarı bakın. üç, iki, bir. Yılan. <laughs> Görüyor musunuz? Neyse. Oo, soğukmuş kız. Soğukmuş lan. Wow. Bunun en tepesindeydik. Arkadaşlar devam ki.
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something too. You wanna grab something from the street, bring it home? But uh, yeah, <laughs> I'm just thinking.
Açma açma. Neyse haydi çıkalım. Açar mısın kapıyı? Evet arkadaşlar.
Çekiyorum.
Otele geldik. Çek. Otele geldik bir. Şimdi de çok sevdiğimiz bir yere gidiyoruz. Jumbo Künefe.
Vay, erkenden gel.
Ya. Jumbo Künefe'ye gidiyoruz. Son gecemiz. Bir dedik Jumbo Künefe'siz gidip, yani Jumbo Künefe'ye gitmeden geri dönmeyelim dedik. O yüzden şimdi Jumbo Künefe'de görüşürüz. Devam ki. Dışarıda oturabilir miyiz?
Durabilir.
Ha?
Durabilir.
Vallahi
Bir bu böyle.
ben bir söyleyeyim içeri. Üşür müsün?
Arabadan ceketimi alıp geleyim.
Ben getireyim.
Sana zahmet.
Al tutsana şunu.
Teşekkürler.
Var mıydı başka bir isteğimiz?
Sağ ol, eyvallah. Hmm, die haben's verkleinert.
Hı?
Die haben's verkleinert.
Yetmezse bir daha alalım.
Hı? Arkadaşlar çatalı şöyle sokuyorsunuz. Tamam mı? Şöyle şurada kalıyor çatal. Neden biliyor musunuz? Şu dondurmayı kesmek için.
Çay içer misin, ikram edeyim mi?
Ha? Söylediydik zaten ama.
Çay, aynen. Söylemiştim aynen.
Söylemiştiniz mi?
Hmm.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Bazen geç kaldığımız için kusura bakmayın efendim.
Daha yeni
Görevimiz
Yok yok
söyledik.
buraya.
Hiç hiç <laughs> yeni
hiç sıkıntı yok. Daha
Afiyet olsun.
söyledik.
yeni söyledim.
Teşekkürler. Hı, dondurma yerine.
Dondurmayı şak alıyorsun. Şöyle alıyorsunuz dondurmayı. Şöyle kesiyorsun. Şöyle alıyorsun dondurmayı. Şöyle alıyorsun dondurmayı. Evet arkadaşlar.
Yani abi ona göre kalkıp geleceğim. Beni götürecekler onunla da.
Bana mı servis edeceksin? Vay.
Yemeğe götürdün ya.
Ha, o yüzden mi?
Yoksa
Yarın görelim.
Şimdi olay bu. Şunu şöyle kesiyorsun. Çıtır çıtır. Çıs çıs eti. Şunu şöyle alıyorsunuz. Şöyle kesiyorsunuz. Şöyle kestiniz. Dondurmayı da alıyorsunuz. Şöyle kesiyorsunuz. Üstüne koyuyorsunuz.
Ha.
Ondan sonra şöyle alıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz.
Gösterebilecek kimse yok.
Ondan sonra o
Yapma be.
amcamın oğlu. İyi bak. İyi bak amcamın oğlu. Hmm.
Beyoğlu'nda mı?
Evet arkadaşlar, Jumbo'dan çıktık. Görüyorsunuz Jumbo'yu. Bizim için İstanbul bu tatil için bitmiştir. O tarz. İstanbul bizim için bitmiştir. Gezmediğimiz, gözmediğimiz yer kalmadı. Arkadaşlar biz otele gidiyoruz.
bak,
Yatacağız. Sabah kalkacağız. Çok.
lokantanın adı çorba.
Aynen.
<laughs> Çorbacı araya araya bir hal olmuştu.
Ama çorba İstanbul et mangal. Neyse. Konuyu saptırma. İstanbul bizim için bitti. Kısa bir izin geçirdik.